Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Defne sayesinde Ferit kendisiyle yüzleşecek ama tabii ki yine de akıllanmayacaktır. Ferit ile Pelin tekrardan birlikte olacaktır. Ferit hem Pelin'in hem de Seyran'ın kendine ait olmasını istemektedir. Bu nedenle Pelin kendi hayatına bakmasına asla müsaade etmezken Seyran'a da karışmaya devam edecek. Seyran Ferit'e inat ve son söylediği sözlere inat Efe'nin teklifini kabul edecektir. Bu işi onun giderek daha da güçlü ve ayakları üzerinde durmasını sağlayacaktır. Kazım ilk defa Seyran'ın arkasında duracaktır. Öte yandan Abidin ile Suna arasında da bu bölümde çok güzel gelişmeler yaşanacaktır ve onların sahnesi giderek çoğalacaktır. Sizler de görüştüğünüz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.